Ben inanıyorum ama körü körüne değil. Kalkıp da bana cennet var, cehennem var, inanacaksın diye dayatılan her kuru söze içimde bir isyan kabarıyor. Ben hurafelere inanan biri değilim. Ben aklı ve şüpheyi de yanında alarak yürüyen biriyim. Evet, inanıyorum ama bu inancım sorgulamadan teslim olmak değil. Bu bir mücadele. İçimdeki ses sürekli soruyor. Bütün bu vaatler, bütün bu korkutmalar sadece biz aciz, ölümlü, korku dolu insanları avutmak için mi uyduruldu? Bu soru zayıflık değil, dürüstlüktür. İnsan olmanın bedelidir. Gerçek şudur: İnsan anlamsızlık denizinde boğulmamak için can simitleri arar. Sonsuzluk korkusunu sonsuz bir bahçe vaadiyle dindirmek ne kadar insani, ne kadar şüpheci uyandırıcı bir çaba. Bana öbür tarafta her şey güzel olacak deyip bu taraftaki adaletsizliği unutturmaya çalışan her söze gülüyorum. Bu bir afyon mu insanları uyutmak için? Bazen öyle görünüyor, değil mi? Ama dur, İşin özü bu değil. Benim inancım bu basit avuntunun çok ötesine dokunuyor. Ben korktuğum için değil, inandığım için sorumluluk alıyorum. Cennet bir rüşvet değil, yaptığım iyiliğin evrendeki yankısıdır. Benim için cehennem tehdit değil, kötülüğün doğal ve kaçınılmaz çürüyüşüdür. Bakın, Tanrı'ya cehennem korkusuyla tapıyorsanız cehennemdesiniz zaten. Cennet ümidiyle tapıyorsanız cennette değilsiniz. Ama ona sadece o olduğu için tapıyorsanız işte o zaman özgürsünüz. Korkuyla başlayan inanç köleliktir. Aşkla başlayan inanç özgürlüktür. Sorguladığım için kaybettiğim bir inanç hiç inanmamaktan daha değersizdir. Ama sorgulayıp bu bulduğum inanç altında daha kıymetlidir. Ben hem ateşten korkan hem de onu ısıttığını bilen adamım. Cehennemin varlığından şüphe duyarım ama yine de yaktığım bir mumun karanlıkta kalan bir eli ısıtmasını umut ederim. Benim yolum körü körüne iman yolu değil, şüphe tünelinden geçen bir inanç yolculuğu. Bu tünel karanlık, soğuk ve ürkütücü ama içinden geçmeye cesaret etmeyen, sadece girişteki ışığa bakan kişi asla kendi ışığını bulamaz. Ben cehennemden korktuğum için iyi olmuyorum. İyi olduğum için cehennemin bir anlamı kalmasın diye uğraşıyorum. İşte gerçek mücadele ve gerçek inanç budur. Sorgulamak zayıflık değil, inancı sahtelikten kurtarıp çelikleştiren ateştir. Bu benim hikayem. Unutulmak değil, hakikati aramak istiyorum. Neysem oyum. İnanan bir şüpheci olarak araştırmaya devam edeceğim. Eğer sizler de benim gibi düşünüyorsanız bu arayışımda bana eşlik edebilir, kanalımı takip edip fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bize anlatılan yalanlara değil, gerçeğin peşinde sizler de o karanlık yolda ilerlerken ışığınızı bulabilirsiniz.